Merhabalar arkadaşlar, Gerçek Lezzetlere hoş geldiniz. Bugün sizinle köfteli patlıcan sarmasını buluşturacağım. Oldukça kolay ve lezzetli, iftar sofralarınızda masalarınızın tacı olacak bir tarifle geldim. 3 tane patlıcanımı uzunlamasına ince ince kestikten sonra tuzlu suda bekletip kuruttuktan sonra ayçiçek yağında kızarttım. Evet, başlayalım. Cam kasemi alıyorum. İçine yarım kilo kıymamı koyuyorum. Büyük bir soğanı ince ince kıydıktan sonra 3 diş sarımsağı da ince ince kıyıyorum. Onları da içine ilave ediyorum. İçine 1 çay kaşığı kekik, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber koyuyorum. Bu miktarı artırıp azaltabilirsiniz, isteğinize bağlı. 1 yemek kaşığı salça koyuyorum. Hepsini bir güzel harmanlıyorum. İyicene yoğurduktan sonra patlıcanlarım kızarmış şekilde. Bu şekil sardım ben onları. Sarma şeklini size de göstereyim. Patlıcanımı alıyorum. Minik bir köfte yaparak içine koyup sarıyorum. Gördüğünüz gibi sardıktan sonra isterseniz yatay pozisyonda, isterseniz dik pozisyonda koyabilirsiniz. İsteğinize bağlı. Tam bir iftar menüsü, yanında yoğurtla beraber tavsiye edebileceğim bir tarif. Patlıcan sevenler için kaçınılmaz tarif. Evet, gördüğünüz gibi ben yatay pozisyonda koydum. Bir biberle bir domatesi dilimleyip etrafına koyduktan sonra bir kaşık salçamı bir su bardağı su ile beraber erittikten sonra üzerine gezdiriyorum. Üzerine gezdirdikten sonra 185 derecelik fırında pişiriyorum. Siz kendi fırınınızda, kendi ayarınızda pişirebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi piştikten sonra pirinç pilavı ile beraber servis yapabilirsiniz, isteğe bağlı. Bu arada halen abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri alabilmek için zile basmayı unutmayalım. Teşekkür ederim izlediğiniz için.
Başka tariflerde görüşmek üzere. İyi günler, iyi iftarlar.